Merhaba arkadaşlar, ben Can. Ee, bugün sizlerle beraber yine e, PES serimizin ikinci bölümünü çekiyoruz. Biberli bölümünde Barış'ta yine imtihanımız devam ediyor. Yine aynı yerlerdeyiz, değişen bir yer yok. Ee, göstereyim ışıktan.
Sadece takımlar değişiyor.
Aynen. Ee, geçen maçta beş birlik skorla e, sekiz tane biber yedirmiştim arkadaşımıza.
sekiz tane.
Ben bir tane yemiştim. Hatta üç tane yemiştim. iki tane de son candan can sıkıntısından yemiştim. Oyun çok acılar çektim. Bibere alışkın olduğu için sıkıntı yaratmıyor kendisine. O yüzden fazla bir şey olmadığı için. Ee, süper. Ee, şimdilik Gökhan Töre yerine Kerim Frei'yi alacağım. Saçmalık yapıyorum biliyorum ama yani Gökhan Töre e, geçen maçta biraz performansı düşük olduğu için normalde ben Gökhan Töre'yi cidden çok e, sev-, sevdiğim bir futbolcu. Yani eskiden Beşiktaş'ta Quaresma vardı. O hiç hani aratmıyor Quaresma'yı. Çok güzel oyunlar çıkartıyor. Bir de Beşiktaş'a ikinci Gökhan Töre geldi. Haberin var mı? Çok güzel Türk futbolcu. Ee, çok güzel oynuyor. Atınç, Atınç'ı alacağım. Atınç'ın boyu çok uzun olduğu için Sivok yerine alacağım Atınç'ı. altmış dokuz altmış dokuz sıkıntı değil. Ee, Atınç bu aralar çok güzel oyun çıkartıyor. Ama tabii ki de bu PES serisine yansımıyor.
Başladı.
Şeyde stadyumda falan onlar önemli değil. Başlatıyorum hemen arkadaşlar. Biz kaç seneden beridir arkadaşız dostum? Bayağı altı yedi seneler oldu herhalde.
I'm John Champion, and today's co-commentator is Jim Beglin.
Ne zamandan ben, ben buraya geldim ki?
Well, thanks, John. Hello, everyone. Well, I hope you're looking forward to it as much as I am.
iki bin ee,
This could be a real cracker.
Oley be.
Off we go then.
az da olsa da kasma sorunu gitti. Kalktı ortadan.
Kasma sorununu boş ver, ben yuvarlaklarla oynayabiliyorum.
Tamam.
Selçuk İnan couldn't quite get it through there.
Sıkıntı değil. Faul.
Look, if he wants that ball to make it, then he has to pass it with a bit more
Neresi faul ya sen de.
Artık korkuyorum çünkü.
zip. I think he knew as soon as it left his boot, it was going to be cut out.
<laughs>
Just lacked a little more power.
İyiydi, iyiydi.
No getting it through there. He knew what was coming.
Öyleydi, iyiydi.
<laughs> Biz o eskide kaldık acı.
Slides it through.
Hayır. Hayır.
Gruber has it, and he's got space.
Ay, havadan atmanın gereği hiç yoktu.
Pops it upfield. Hutchins.
Kerim yer onu. Harika. Kerim'in hızına aşığım ya.
Shoots here.
Vur!
Sen gene iki tane ikişer ikişer yiyeceksin ha.
Yeah, that was tough for the keeper to handle.
Hayır, birer dedik.
Hayır aga öyle bir şey demedik. Gene aynı.
Kardeşim hani öyle yapmıştık?
Ha. O başkasındaydı kanka.
No, the defence alert and picked out the danger.
Yok.
Aga senin acı gitti tekrar.
Ne yapabilirim?
Aga öyle hiçbir şey yok kankacığım, kusura bakma.
Yok vallahi ben bir tane yerim, şimdiden demiş.
Sneijder.
Ya birader zaten acı değil.
Bana
Senin yaptığın
He's looking to find his front
ne ya?
tam ibnelik
men.
Ne yapabilirim?
ama ha. Nasıl ne yapabilirim?
Allah Allah.
Acısını da kabul etmiyor.
Yo, iyi oyna.
Al iyi oyna diyor birader,
Pumps it
İyi
ben iyi.
upfield.
oyna, üst üste üç tane at, üç tane biber ye.
Al işte ya, kafada kafada sıkıntı var arkadaşım, anlamıyor ki.
An important interception.
Çünkü korkuyor bazıları, Yusuf Yusuf diyor bize, biz bana diyor ama kendisi Yusuf Yusuf olduğunu hiç belli etmiyor.
Things were starting to look dangerous. Sneijder.
Çünkü göt. Ya bak senin yüzünden kasıyor.
Burak Yilmaz tried to play it through.
<laughs> Ortada bile
Gol.
Yeah, and the vision to get him through was all good, but the execution of
daha iyiydi yemin ediyorum.
Vallahi ya.
the pass wasn't quite right. But importantly, he's holding his line until the very last moment,
En azından bu kadar kasmıyordu lan harbi.
Offside.
and that will pay off.
Nereye offside ya? Offside mıydı?
Kötü oldun mu?
Offside.
Burak Yilmaz has had offside given against him.
<laughs> Offside diyorum dinlemiyor.
Arkadaşlar
Bak bakayım top ayaktan çıktığı anda. Tak.
ee, şey kusura bakmayın.
Ya oğlum doldur şunu, ayıptır günahtır ya, doldur ya. Rezil herif ya.
<laughs>
Kafayı dikecek.
Bekle. Dur be.
Durmuyor mu ya?
Here's Burak Yilmaz.
Bırak olmaz diyor.
The challenge robust but fair. This is starting to turn into a bit of a scrap.
Artık o top ayaktan çıksın istersen. <laughs>
Neither side able to find the net at the moment. He plays it through.
Atarsın hadi koçum. Hadi at.
Drives it in.
Ya Muslera ya, bu Muslera'nın.
What a chance that was. They may live to regret that.
Ya Galatasaray artık ayrılsın <laughs> Muslera.
A chance to counter-attack here. Long ball forward. And they can have another go.
Ya!
In for the rebound.
Bir tane.
They've scored!
Ya bir tane diyor, iyi mi ne ya? Ya sus sus, getir işi, sokacağım şimdi
Afraid that one's down to the goalkeeper.
<laughs>
ağzına.
Look, that's one of the first things you learn, whether you're a striker or not.
Ya azıcık kızdı ondan.
Isıramadan yuttum yanlışlıkla.
Just anticipate a goalkeeping parry or spillage, and sometimes
Bir tane daha ver.
<laughs>
you'll get lucky, it'll come your way.
Isıramadan yuttum çünkü.
Adam istiyor birader yani.
Oo, onu istemiyorum.
Bunu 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 hiç kusura bakma birader, bunu bunu.
Hayır.
Birader hayır, bunu yiyeceksin kanka. Kanka bunu yiyeceksin.
Onu öteki golde. <laughs>
Hayır bunu yiyeceksin kardeşim. Ben bunu istedim.
Onu hayır, buraya yiyeceğim.
Hayır kanka bunu yiyeceksin. Şimdi ben ben bunu seçtim, sen kendin bil.
Üç tane yemiş oluyorum oğlum. Ayıp ediyorsun ama ha.
Onu aga sen ayıp ediyorsun. Ben benim seçtiğimi yiyecektim birader.
Hayır.
Sen çok ayıpsın ama ha. Ben hep ben bunu oynayacaktım.
E sen bana seçtirmedin. Sen bana seçtirmedin.
Nasıl sana seçtirmedim? Ben sana seçtirdim. Manyak mısın sen?
Hayır. A sonunda ye, ye, ye.
Abi ben kendim Allah Allah ya.
So we resume at one nil.
Gülüşe bak ya, karı gibi.
They may have got the lead, but that next goal now is absolutely crucial
Baba baba nasıl gülüyor.
<laughs> Ortaya nasıl girdi?
for the professional whistle.
Going forward.
YouTube'a nasıl atacaksın aga?
That's probably caused a few sighs.
Ayıptır söylemesi. <laughs>
Keserim be ya, sıkıntı değil, İnşallah kesebilirsem yani videonun ortasında.
He knows very well he can score from that distance. Not quite this time.
Belki çıkmamış.
Yapsak artık. <laughs> Tövbe yarabbim ya.
<laughs> Salak videoda çıkmamıştı. <coughs>
Galatasaray on the ball, but not being very threatening with it.
Yalnız Galatasaraylıların arapası on numara. Ona
O da şey varken, Drogba varken iyiydi birader.
Burak Yilmaz spotted the ball being played and did well to reach it, but that's about as good as it got.
Yo. Umut Bulut'u sokayım ikinci yarıda göreceksin sen.
And he's made sure that's not getting through. Selçuk İnan hasn't really been given much freedom today.
Well, it looks like he's been the one who's targeted as the danger man here, and as a consequence, he's getting the special attention.
Ah be koçum, alta verseydin ya.
They're getting players around him quickly, they're giving him nowhere to go, and uh, I think pretty soon he could be getting frustrated with this.
Surely he's on his way.
Evet.
İki tane birden yiyecek dedi bu sefer.
Puts it away.
Benim istediğim ne?
Bir onu, bir de küçük dedik.
Two goals to the good, and they're set fair.
Bir de küçük dedik.
Dur oğlum bulacağım işte, küçük buluyorum, hepsi
I
Ver onu.
büyük.
think he just thought about trying his luck from further out there, but why bother when you can worm your way through a defence like that?
Dur birader, hepsini aynı anda atacağım. Ya ikisini de aynı anda atacaksın bak.
It's, it's terrific rectitude to get through and score.
İkisini de böyle. Geçiriyorum bu arada ya. V V. Fener başında da.
Benim, benim için fark etmez.
<laughs> Oğlum can koyar affetmez diyor kısa.
Now it's two nil.
Well, that goal makes such a difference to the whole dynamic of this game. That second goal puts them in control now.
Lan ne yaptınız az önce?
<laughs> Aslında büyüğü acı değilmiş ya. Harbi çok güzel.
Aga büyükleri genelde acı olmuyor biliyor musun? Küçükleri daha acı oluyor.
He drives in.
Ola ola ola.
Some debate here, but in the end, a goal kick is awarded.
Well, that was a really awkward one for the goalkeeper to deal with.
Bir acı şey seç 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 seç. Hadi hoş.
Felipe Melo.
Oğlum aşağı at diyorum sana, niye atmıyor?
Kanka PES'in yani eski PES değil.
A real tussle for the ball. Ah, good interception, just what they needed.
Nereye tutarsan oraya diyorsun.
Aynen öyle. <laughs>
<laughs> Ya oğlum sen ne yanlış anlıyorsun ya.
İyi misin? Fesattır iyisin.
The opposition posing a few questions, but he's able to intercept.
Kanka bir dakika, ben ortaokulun ortaokuldayken buradaydım değil mi ben? Orta aynen aynen ortaokulun kaçıncısındaydım ama.
Evet.
altıda mı yedide miydim? Ya da sekizde miydim gelmiştim?
Well intercepted. Saw the danger and got to it.
Bak beni konuşturuyorsun sonra gol atıyorsun ibne.
Ne alakası var be ya?
Konuşturma beni ya. Konuş bak.
Hits it.
Al işte.
A fine
Susacağım ya.
Ya sussana oğlum, <laughs> Allah Allah, bana diyor sonra.
reaction save.
Kafayı dikme amanı bilirsin be, başlatma.
Aman iyi. Dur.
Played in accurately. And he finds a bit of space here.
Oy.
Where's the defence? Bursting forward.
Ne mal bir insan ha.
Oh, a decent effort.
Ha?
Ne bileyim ben ya.
Korkuttu beni.
<laughs> Korkuttun diyor.
Five minutes to play in the first half.
Lan kaleci! Kaleci!
Gol be!
Lan ne, ne?
Kel seçiyordum.
Kaleci yerinden kaçtı gitti ya.
Goal just before half-time.
Kaleci gitti bir anda, kaleci yerinde yok oldu. Üzerime sirkeliyor bir de.
Well, I think that defence there thought they were in good position.
<laughs> Allah Allah.
They had him where they wanted, yet somehow he's worked the scoring position when it didn't seem on.
<laughs>
Really crafty business, that.
Oğlum o değil de kola bitti.
Helal canım. Daha çok
Eyvallah bacım.
The lead's down to a single goal now.
yiyeceksin galiba.
I think they can sense a comeback here, and so can this crowd. It's all systems go now.
Orada ara pas nasıl geçti de atamadım ya. Ona sinir oldum vallahi.
This goes for a throw-in.
Ya ma malsınız harbi, ne yaptığınız çok ayıp be ya.
Oy kafayla vurdu lan.
Forward it goes.
<laughs> Tövbe yarabbim.
<laughs> Zenciler kaç ayaktır kardeşim?
And he'll drive it here.
Sen söyle.
Her zaman üç ayaktır kardeşim.
Tries to slide it past the defence.
Hadi geçer bir daha. on numara beş yıldız.
He's looking to play it into the channel.
Offside değil. Ya mal! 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 dokuz
Allah kendi ayağımın niyetim yok, oh be.
There goes the whistle, and it's half-time.
Ah!
Just one goal separates them. two one on the score sheet.
Yalnız hep sen kendi, kendi sahanda yeniyorum seni, farkında mısın? PES'in bir e, avantajı var. Kendi sahasında olunca... <laughs>
<laughs>
Öyle bir garip tip var ya, öyle Mecnun gibi. Ee, karşı takım her zaman, yani şu anda ben senin, senin sahandayım ya.
So away we go then for the second half.
E, her zaman e, taraftar bakımından biraz e, moral düşük olur.
Ne alakası var
Hutchins.
Ya PES'in özelliği o aga.
ya?
Birazcık daha gerçek.
Şu an sizin marş çalıyor it.
Bizim marş mı çalıyor?
Tried going it alone,
Ne diyorlar şu an?
Ne bileyim aga, yabancı söylüyorlar, Allah Allah.
but without success. And the through ball is intercepted.
Moral bakımından, moral. Biraz daha performansı düşüyor. PES'in özelliği o.
Demba Ba, who's just scored a fine goal. Surely a goal!
Ya kastı ya. Tam ben hata çıkarken kastı ya.
Plays it long.
Tries with his head.
Tamam.
No luck there.
<laughs> Orada.
Well, the defender was stuck to him like glue, but he got his effort away.
Tutamaz oğlum bizim salaklar.
Wasn't quite enough, though. Well, you can sense they're really going for it now. This is gung-ho, and only a goal will do for them.
Oha! Yavaş la birader, adamı öldüreceğim mi? Valla Hutchinson lazım.
Üç ayağı, üçüncü ayağı şey oldu.
And a much-needed intervention
Burkuldu.
Hutchinson bana lazım ne ya?
that was too. Demba Ba
Ben baba ha.
Ağzım yanıyor be.
intercepts the pass.
Kerim.
Forward it goes.
<laughs>
He was well positioned. Good defending there. Can he find a finish? Can he now find a finish?
İşte bu.
Ya! Fuck you mother.
What a chance that was. They may live to regret that.
Biplerim orayı. <laughs>
Moving forwards. Looking to exploit the space. Some dangerous moments, but he was there to intervene.
Lan.
Felipe Melo.
on numara beş yıldız.
A stern challenge coming in.
Evet.
Burak Yilmaz.
İşte bu. İşte bu.
Off he goes.
Vur be, vur be, vur be, vur be.
Adamsın ya.
Hutchins.
Yürü. Ya!
Abi ne olur be, bir tane daha be. Hadi be. Aynı eşitliği yiyelim.
No, that's not going anywhere.
Şu acıları.
fifteen minutes of the second half gone now. Good possession in this spell, but lacking any real penetration.
Hadi.
Well played, got them out of trouble.
Mal. Abi bir insan.
Mal olmasın. <laughs>
Salak olmasın ya.
Demba Ba.
Hadi.
He'll take it on from here.
Oğlum bu topu da tutamıyorsan harbiden ayıp ediyorsun ha.
He's won that physical contest and with it the ball.
Sen futbolcu ol, ol, olma.
O, o, o.
<laughs> Ay ay ay.
Didn't have any luck with the through ball there.
Lan kaleci gitti, dur. Nereye gidiyor bu salak?
I thought was frustrating, and I think he has every right to be a little annoyed with and I think he's letting us know right now about that.
Hop! Oha! Ağzına koyayım.
Just a little more behind it was needed.
Topu taça atarım lan. Kaleci gitti oğlum ya.
This goes for a throw-in.
<laughs> Ya oğlum ne ibne bir çocuksun ya.
Throw comes through, but he's there to steal it.
Oğlum boş kaleye gol atmak tabii kolay. <laughs> O ilk golü de öyle yedim ha.
No, that's not going to make it through.
Hadi bir daha çıksın kalecisi.
Here's Burak Yilmaz.
Faul.
Hayır abi topa.
In he goes, and that's a good tackle. Burak Yilmaz knocks it forward.
Abi ortada daha çok daha, daha az kasıyordu be ya.
Demba Ba.
Bu ne amına koyayım, oynayamıyoruz şuraya.
Through it goes. And too much strength to that.
<laughs> Ya birader hadi ya. Sı- sıçacağım kolana. Ne kolaymış.
Teyze.
Sus lan ibneye bak. Hadi hadi.
Bu ben miyim?
<laughs> Ne, lan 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 mal mal mal.
<laughs>
Abi harbi tutamıyor ya.
That goes for a throw-in.
Harbi salak yani.
Surely he can put it away.
Korner.
Plenty of options. Who's he looking to pick out?
O top hayatta girmez.
Selçuk İnan.
Lan koş.
Lan. İşte
Going alone.
aynaların gücü adına.
He's free through the middle. An interception.
Aga ikinci yere de girmişiz oğlum biz.
Felipe Melo.
<laughs>
Ne bekliyorsun oğlum?
Demba Ba. Suddenly the defence is on the back foot.
Yürü. Adam adamcı değiştirmeyi unuttuk biz.
Van Walter.
Adamcı. <laughs>
Harbi adam değiştirmeyi unuttum ben ya. Umut Bulut'u sokacaktım. Şu çıksın da ondan sonra sokarım.
The danger was there. He dealt with it well.
Biraz zor çıkar aga top.
Trouble looming, but he's able to cut it out.
Çıkar sen rahat ol.
Centilmenlik yaparsan topu dışarı atarım.
He's looking to find his front men.
Nasıl geldi? Yo.
Bana vereceksin topu. Oğlum bak siz biz ikimiz için yapıyorum zaten manyak.
Looking to carve open the defence.
Şunu atayım kanka.
Onside.
Ya aga ya.
Kırmızı kart yedi bana ne sikeyim.
Fouled it.
Değil mi, değil mi bıraksan? Allah Allah. Alt üstü bir acı yiyeceksin.
Was always likely to be the outcome.
Oh sarı kart yedim çok şükür.
Yellow card.
İbne ya, adamımı sakatladı ya.
That, I believe, is the first time we've seen a yellow card.
<laughs> Aga oyuncu değişikliği yap bak hazır.
Hayır lan.
Yes, it is.
Bırak.
Oyuncu değişikliği yapacağım
Vuracağım adam.
Showing some concern for the man who's still down.
Allah Allah. Manyak mıdır nedir? <laughs>
Umut Bulut'u sokmam lazım. Başka. Hamit Altıntop'u sokayım. İyi iyi. Selçuk iyi. Tamam.
Dur ya.
Neyse ben
He's got two options here. He either goes for goal or he opts for the little dink into
La vursaydım la.
<laughs> La vursaydım la.
the penalty box.
Of çok bastım. Çok bastım.
They got away with it somehow.
Al.
Böyle.
Bana bıraktığına baksana birader.
Sen onu geç de şunu başlayayım.
Sus lan yarrak. Evet evet bipleyeceğim şimdi bütün <laughs> video olacak bip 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 bip.
<laughs> Mutlu olalım.
Jose Sosa. Sosa. Verdi pası.
Goal in sight.
Demba Ba. Kerim, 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 Kerim.
And that could have been it.
Kerem <laughs>
What a good let-off that was.
Sus.
The seeming level really have left the momentum
Oğlum büyük küfürler etmeyin ki sonra YouTube
Sen bipliyor musun?
behind.
But he wasn't far from finding the net again.
bipleriz aga be sonra YouTube şey yapıyor.
He's just a nightmare for any defence.
Ne abi?
His movement, his pace, his
Videoya atmıyor şeye.
Yo Murat G F'de.
anticipation, it's on another level.
Ya Murat Gefe bizim kadar küfrediyor mu aga?
It's so hard for any defence to contain that.
Ediyor tabii be ya oğlum. Adam
Aga tamam.
Clearly not what he was hoping for.
her lafın.
Lan!
Looking to receive the ball. Break could be on.
Lan oğlum. Lan ne malsınız ya.
We're down to seconds now. That's all that remains.
Umut. Umut'un şutları güzeldir.
Zaten dakika bitti kanka, o da var.
Long ball forward.
Aynen ya.
Pumps it long. And a much needed intervention that was too.
Son dakika gol yemezsen var ya iyidir anasını satayım.
Olsun bir tane yedin ya, o da bana.
Berabere biterse oğlum şey olur çünkü. Ee, uzatmalara gidiyor.
Well played. That got them out of trouble.
Gitsin.
It's been launched forward.
Gitsin.
Ball goes through. It's opened up nicely for him.
Abi şuraya ver ya. Şuraya ya.
Bitti mi maç? Son atağında. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir işimiz vardı. Hemen geldik, hallettik. Zil çaldı daha doğrusu bir iş dediğimiz de.
The clock counting down.
Al abi şuradan, al abi.
At this stage of the game, they need to get into a more attacking position.
Maç bitti ya.
There is the final whistle.
Böyle bir şey olamaz.
Such a tight contest and a
İki maçı da
İyi tane yedin.
great one at times, with
yendim. Hı?
Olsun.
neither side prepared to settle for a
Yedirdim ama.
Abi iki maçta da bir tane
draw at any stage of the game.
Look, that's what
yedin yedim yani sonuçta.
Ben toplam on tane, sen toplam dört tane yedin.
supporters love to see. Tremendous will and spirit, crunching tackles and a real desire to attack.
İşte farkımız yani. PES iki bin daha oyun, iyi oynuyor.
Nobody can feel let down by that.
Öğrendik, öğrenmiş olduk aslında.
Thanks to co-presenter Jim Beglin. That brings to a
Bir şey demek istiyor musun?
Hayır.
close our coverage this afternoon.
Yani bu gol, e, şimdi gollerden sonra e, bir dahaki maçlarda e, şey yaparız artık. Real Madrid Barcelona yapmayalım çünkü çok klasik oldu.
Aynen.
Biraz değişik.
Chelsea.
Chelsea
<laughs> Benim Chelsea.
ilk başa dedi biraz doğrudur. E, ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir başka PES serisinde görüşmek üzere. E, oyunlara bakıyorum. Yeni oyun seri oyunlara bakacağım. Eee iki tane seriye devam ediyordum. Onların videoları elimden kayboldu. E, atamadım. Hazır bir iki işlerim vardı. Onları yapmak zorunda kaldım. <sighs> Çok konuştum, yoruldum. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.